Merhabalar sevgili hanımlar, hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlere yine harika bir şiş örgüsü göstereceğim. Ee, umarım beğenirsiniz. Hemen örgümün yapımına geçiyorum. Şimdi sevgili hanımlar, örgümüzde ben bir e, lastik olarak altyapı oluşturdum. Örgümüz iki ve katları olarak ilerliyor. Ee, baştaki ve sondaki ilmeğimizi de artı iki olarak düşünün. Ona göre e, örgünüzü başlayabilirsiniz. Şimdi hanımlar, lastiğimizi ördükten sonra ilk ilmeğimizi boşalıyoruz ve bir sıra düz ilmek örüyoruz. Bu arada sevgili hanımlar, bu örneğimizi e, tabii ki ipliğimizi de ayarlayarak buna uygun ipliğimizi de orta kalınlıkta bir iplik e, diyebilirim. üç numara ya da üç buçuk numara şişle örmenizde fayda var. Çünkü örneğimizin biraz e, böyle geniş durması gerekiyor. Yani sık bir örgü olarak durmasın. Şişimiz eğer biraz kalın olursa örnek bir kez daha güzel görünür e, diyebilirim. Şimdi sondaki ilmeğimizi hanımlar ters örüyoruz. Baştaki ilmeğimizi her zaman boşalıyoruz. Sondaki ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Şimdi örneğimizi sevgili hanımlar arka sırada kuracağız. Yine ilk ilmeğimizi boşaldık. Şöyle ilmeğim kaçtı, hemen düzeltiyorum. İlk ilmeğimizi boşaldık. Ardından ilk ilmeğimizi boşaldıktan sonra diğer ilmeğimizi ters örüyoruz. Bakın şimdi hanımlar, burada üçüncü ilmeğimizi boşalıyoruz. Ardından şöyle arka taraftan şişimize şu bölgeye geçirerek örüyoruz ve burayı bırakıyoruz. Ters örüyoruz. Boşalıyoruz ilmeğimizi ve bakın şöyle yakından gösteriyorum girdiğim noktaya. Bakın bu şekilde Bu noktaya girerek burayı da yine bir ilmek olarak örüyoruz. Ters ördük, boşaldık ve arkadan şişimizi geçirip düz bir şekilde örüyoruz. Ters ördük, boşaldık, arkadan şişimizi geçirdik ve düz bir örgü örerek burayı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar hanımlar bu şekilde devam ediyoruz. Örneğimiz bu arada sevgili hanımlar iki sırada oluşuyor. Sadece e, şunu söylemem gerekirse, birinci örneğimizi tamamladıktan sonra kaydırmamız gerekiyor örneğimizi. O yüzden onu da sizlere yine göstereceğim. Bakın, ters ördüm ve en son yine ilmeğimi bakın şu şekilde ara noktasına girip düz bir şekilde örüyorum ve en son ilme, ilmeğimi yine ters örüyorum. Düz tarafa geçtiğimizde dediğim gibi örneğimizi arka yüzden koyuyoruz. Örneğimizin düz tarafına geçtiğimizde yine ilk ilmeğimizi boşaldık. Bakın şöyle dışarıdan, yani bu şekilde örmüyoruz. Şöyle dışarıdan alarak ilmeklerimizi düz örüyoruz. Fakat burada bakın iki ilmeğimiz oluyor. Bunların ikisini beraber örüyoruz düz olarak. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz ve örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Fakat şimdi ikinci örneğimizi koyarken örneğimizi kaydırmamız gerekecek. O yüzden yine ikinci sırayı da sizlerle beraber yapacağım. Yani ikinci örneğimizi, ikinci sıra derken ikinci örneğimizi koyarken. Şimdi sevgili hanımlar, ilmeğimizi boşaldık. İlk örneğimizi koyarken ne yaptık? Bir ters ördük. Değil mi? Şimdi ikinci örneğimizi koyarken ters örmeyeceğiz. Bu defa boşalarak bu noktada örneğimizi kuruyoruz. Ters ördük yine. Boşaldık ve yine Örneğimizin ilk sırasında yaptığımız tekniği yapıyoruz. Tabii ki şimdi birkaç sıra ördükten sonra örneğimiz ortaya çıkmış olacak. O yüzden birkaç örnek yaptıktan sonra daha net görebileceksiniz sizler de. Bakın şimdi e, sonda yine örneğimizi kurmuştuk. E, bakın burada son ilmeğimiz ters denk geldiği için ters örüyoruz. Burada ikinci ilmeğimize örnek koyduk. Sonunda da e, ters geldiği için ters ördük. Şimdi hanımlar ikinci örneğimizi kurmuş olduk ve ne yapıyorduk? İkinci sırasında örneğimizin ikinci sırasında bir düz örüyoruz ve bu ilmeklerin ikisini birden düz örerek devam ediyoruz. Şimdi bir örnek daha yapalım. Ardından örneğimizin nasıl durduğunu hep beraber görelim. Yine örneğimizin ters tarafına geldik. İlk ilmeğimizi hep boş alıyoruz. Şimdi hanımlar bu noktada yine ilk sıraya döndük. Örneğimizi ilk kurduğumuz sıraya dönüyoruz. Bir ters örüyoruz. Ardından boşalarak şu şekilde şişimizi alttan geçirip düz örüyoruz. Ters örüyoruz. Boşaldık ilmeğimizi, arkadan geçirip düz örüyoruz. Yani burada yapmamız gereken önemli nokta şu. Her örnek bitiminden sonra örneğimizi kaydıracağız.
Bakın ilmeğimi de boş alırken ipliğim arka tarafta kalıyor. Buna da dikkat edelim. Evet, ters ördük ve bakın yine bu noktada örneğimizi yapıyoruz ve en son ilmeğimizi de yine ters örüyoruz. Şimdi yine bakın iki ilmeği düz ördüm. Yine yanındaki tek düz olan ilmeğimi de düz olarak örüp sıra sonuna geleceğim. Örneğimiz çok cici ve gösterişli bir örnek. Ee, kazaklarınızda, bluzlarınızda, yani arzu ettiğiniz her örgünüzde kullanabilirsiniz hanımlar. Evet. Şimdi hemen gösteriyorum sizlere. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Harika. Yapımı da çok kolay bir örnek bugün sizlere anlatmış oldum. Evet sevgili hanımlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Canti Butik'te kalın. Hoşça kalın.